Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P K X'de oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Sadık Dost takası edeceğiz. Yükleniyor. Şimdi hemen bekleyelim. Geliyor. Geldik. Şimdi hemen ben bir partiye gidip geliyorum. Bir tanesine geldik. İnşallah partisi doludur. Bekleyelim, yükleniyor. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Bekliyorum. Bekliyorum. Mesaj geldiği için özür dilerim. Az kişi var. Ama bazı kişilere edebiliriz azıcık. Aa, gerçek ismim. Bir dakika. İnternet sıfırlandı birden. Şu Nisa ile saat dostluk seçeceğim ama direkt ben hayır diyor. Bir daha. Hadi lütfen. Lütfen. Olmuyor. Bende yok falan diyor. Birisiyle eminim sadık dost takası diyor. Ben başka bir e, partiye gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada durak bakmıştım. Yeniden açtım. Burada iki tane kişi var. Bir de e, bir şey daha göstereceğim. Sonra devam edebiliriz. Bir de e, zaten numarası aynı. Şimdi bir tane daha gizem gördüm. Hemen ekran görüntüsü almıştım. Ben hemen onu bulup geliyorum yeniden. Arkadaşlar geldim. Şu şekilde Yaeko Japon harfleriyle numarası da yüz. Bir tane hacker var. Onun da numarası yüz. Şimdi hemen bakacağız ona da. Gösteririm size. Sonra da e, hayvanlarımı, hayvanlarımı göstereceğim size. Birisini istiyorsanız verebilirim yani. Sıkıntı olmaz. Hemen bakalım. Bir tane hacker. Şimdi hemen bakalım. Hacker, hacker. yüz, yüz numarası. Gördüğünüz gibi bunun da numarası var. Bu da bir hacker gördüğünüz gibi. Ee, beni takip ederseniz sevinirim. Bir sürü hayvan verebilirim. Mesela benim hayalim şu anda Panzer Botu. Yani Panzer Botu vereceksiniz. Bu, bu petlerin hepsini verebilirim. O kadar istiyorum. Yani bunlardan birini istiyorsanız verebilirim. Hediye de verebilirim. Ayıcık. Ayıcık olarak çekilişe başlayacağım ben.
Şu ayıcı, şu paylaşımcı ayıcı çekiliş yapacağım yarın. Bir tane arkadaşım yanıma gelirse yılbaşına girdiğimiz zaman işte arkadaşlar yani. Şimdi biz partiye gidecektik değil mi? Doğru. Şu Kuromi diye ama biz buraya gittik baktık ya. Başka partiye gideceğiz. Siz de görün istedim. Ayıcık verene Joker diyor. Oo, bir dakika gidelim hemen. Dolu. Kimiye gidelim? Ispan, ısp, ısp, ne işte. Ona gittik. Yanında arkadaşım var. İnternet gidiyor. Ve böyle yanında arkadaşım var. Azıcık çok seviyorum ona. Sen de konuşmak ister misin? İstemiyormuş. Neyse. Şimdi hemen gidiyoruz. İnternet gitti, sinir oldum ya. Allah Allah. Kafadan yapıyorum. Yeter ki gidelim de. Sahte Venüs'e gideceğim. Şaka yapacağım ve sahte olduğunu belirteceğim. Neredeydi o ya? Gördüm en son. Ya gitti. Arkadaşlar S de oluyor. Olmuyor. Şimdi hemen gidelim. Defne sen niye konuşmuyorsun? Neyse konuşmak istemiyor. Heh, güzel bir parti alalım ya. Şimdi hemen bakalım. Koşa. Alyasu mu? Yok değil bu. Bu mu? Bu. Ama bu erkek o neyse. Foşyası var ya. Foşya ver, bunu veririm ben sana. Faiz. Foşya. Foşya. Ee, Nora veriyor. Yüzsecik verebilirim veya paylaşımcı ayıcık. Yapamam diyor. Tamam. Tamam diyelim. Hoşça kal. Yazalım. Hoşça kal. Hoşça kal. Ya bunu evet diyeceksin ya da ben gideceğim, tamam mı? Evet diyor ya, farklı bir şekilde. <laughs> Ee, arkadaşlar bir de bir tane daha bir şey öğreteceğim size şurada iki dakika. Şu çıplak olma şeyi. Şu. Bayağı bir görüyorsunuzdur eminim. Şimdi bunu da ölçeceğim. Öncelikle bu böyle olmanıza gerek yok. Normal üstle yapın siz. Bir dakika ben şöyle. Önce bir tane zırhınız olması lazım ama. Yoksa olmuyor ne yazık ki. Buna basıyorsunuz. Sonra şu kare ucuna şu ve okey şeyine aynı anda basıyorsunuz. Ve e, ayıp bir şey ama böyle oluyor ama oyundan çıkıp girdikten sonra girdikten sonra hemen yeniden oluyor. Arkadaşlar yeniden girdik. Şimdi ee, o bana gelirse zırh olmayanlar için de yapacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde gösteriyor. Ama üstüyle ya da altıyla takım yapabilirsiniz. Mesela üstüne falan yaparsınız işte. Şimdi ben hemen kendi üstümü yapayım. Arkadaşlar pek sadık dost takas etme videosu olmadı bu. Gerçekten. Şimdi e, arkadaşlar şunlar ne işe yarıyor? Öylesine mi acaba? Bunu merak ettim. Bu arada az önce ya iki O diye bir şey vardı ya, o bir tane numaralı arkadaşımız. yüz numaralı. O da Haçkerim numarası aynısı. Eğer varsa beni izliyorsa lütfen yorumlara e, yazsın. Hem sabitleyeceğim bir de ilk yorum yazanını sabitleyeceğim. Gelmezse. Sabitlemek güzel bir şey çünkü. Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar süresi doldu videonun ne yazık ki. Sizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.